Benim adım Dide Nazlım. Sizlerle beraber Kitap Kurdu kanalında kitapları tanıyacağız. Kitaplar nasıl okunur? Nasıl kitaplar, kitapla ilgili düşüncelerimizi paylaşacağız. 4, 5 ve 3. sınıftaki hangi kitaplar okunmalı, hangi dergiler bulunmalı, hangi ne deniyor ona, hangi tür kitaplar okunmalı ve bugünkü videomuzda asıl konumuz kitapları neye göre seçmemeliyiz? Bence birincisi kitap resmine bakmamalıyız. Arkasındaki yazılara, yani tam özetine bakmamalıyız. Oradan bir çıkar elde ediyoruz ve bu çıkar bize kitabı alıp almamamıza neden oluyor. Sonra kitabın son sayfasını açıp son sayfasındaki cümleye bakıyoruz. Cümle güzelse kitabı alıyoruz. Bence bunları yapmamalıyız. Çünkü bazı kitaplarda sonları kötü veriyor. O dizinin devamı da oluyor ya da o kitap içinde güzel şeyler oluyor. Belki ona göre, kitaba göre iyi bir sonu. Yani bunun hakkında bilgi edinmemeliyiz. Ondan sonra kitabın kapaklarına, içindeki resimlerine, kalınlıklarına da bakmamalıyız. Çok kalın bir kitap olur, çok güzel olur. İnce bir kitap olur, o da güzel olur. Hangi yaşımıza uygunsa ona göre seçmeliyiz. Mesela ben şimdi gidip birinci sınıf o kitabı okusam gülerler. Çünkü birinci sınıf kitapları bize göre değil. Ben böyle şeyleri desteklemiyorum. Mesela benim bir arkadaşım var. Vanilya kokulu mektupları okuyor. Vanilya kokulu kitapları okuyor. Böyle kalın pultoları var. Pultoları kalın olanlar bana zevkli gelmiyor ya da benim yaşıma uygun gelmiyor. Arkadaşım 5. sınıfta. Ya ben ona öneriyorum ama bazı insanlar kitap okumayı sevmiyor. Herkesin kişiliğine bağlı. Ben kitap okumayı seviyorum çünkü sanki böyle başka bir dünyaya gidiyormuşum gibi oluyor. Kitap okuyunca böyle sanki hayal dünyama geliyor. Resimsiz kitap okumak bence daha güzel. Şimdi siz bir kitap okuyorsunuz. Atıyorum balina denize daldı ve her yer su oldu. Bunu anlatırken hayal etmek daha güzel. Mesela bir tane balinalı bir kitap vardı. Ben onda hiç resmi yoktu. İnce bir kitaptı ama okul kitaplığından almıştım. Okul kitaplığından almıştım. Çok güzel bir kitaptı. Resimleri yoktu ama çok zevk almıştım. Orada balinayı yakalıyor, balinayı yakalıyorlar da götürmeye çalışıyorlar. Bunu hayal edince canlanıyor. Mesela resme bakınca bakıyorum ben resme. Resimde sadece görüp geçiyorum ama ben onu mesela Şu çok güzel bir duygu. Kitabı okuyorsun, gözlerini kapatıyorsun, kitabı böyle film gibi şey gözünün önünden geçiyor. Bu çok güzel bir duygu. Bence kitapla ilgili böyle yorumlar yapmamalıyız. Çok kalın, çok ince, kitap sayfası, bunlara bakmamalıyız. Yani kitabı seçmemeliyiz. Güzel kitap olur, kötü kitap olur. Ama onun bir emeği vardır. Siz şimdi bir ne deniyor, miniş kitabı okuyorsunuz atıyorum. Ya da Spider-Man kitabı okuyorsunuz. Bunlar ne deniyor ona? Daha güzel kitaplar olabilir size göre. Ama mesela atıyorum Don Quixote okuyorsunuz. Küçük Kadınlar okuyorsunuz. Bunlar güzel kitaplar. Bunlar sizin kişiliğinize bağlı. Ama iki kitabı da denemelisiniz. Mesela bana göre Spider-Man kitabı kötü ama Don Quixote çok güzel. Bu herkese göre değişir ama ikisini de denememiz lazım. Çünkü yazarın bir emeği var. Mesela ben bir kitabı size örnek göstereyim. İnce bir kitaptı. Panayır Balosu, gelinciğin bir panayır balosu Türkiye İş Bankası'nın bir kitabıydı o. Onu çok sevdim. Atamıyorum. Neden atamıyorum? Çünkü kitap okumayı çok seviyorum. Kitap ayrımcılığı yapmıyorum. Yani şu anda 40 kere okuyup alıyorum elime. Ya okuyorum, bırakıyorum. Kitap seçmemeliyiz yani. Bir kitap sürekli de okuyabiliriz. Bunu da anlatmaya çalışıyorum. İnce kitap, kalın kitap mesela. Kalın bir kitabı alıyorum. Tamam, biraz zor olabilir ama çok beğendiysem tekrar okuyorum. Sen Masal İçinde Masal'ı okudum ben. Çok güzel bir kitap. 2 kere okudum. Bir yazın okumuştum, bir de kışın geldikten sonra okudum. Ama okuyunca kötü bir şey olmuyor. Mesela ben o ne deniyor ona, Masal İçinden Masal'ın sonunda kötü bir cümle yazıyordu gerçekten. İnanmıyor olabilirsiniz ama sonunda söylemeyeyim sonunu. Söylemeyeyim sonu ama böyle çok iyi bir şey de olmuyordu. Çok kötü bir şey de olmuyordu. Sonunda kötü bir hikaye gibi bir şey vardı. Yani son cümlesi size diyeyim kötüydü. Ben bunu açıp da ona bakıp da okumadım. Gördüğüm gibi yani sevdim kitabı. Ama tabii insanın kötü yıpranmış bir kitap hoşuna gitmeyebilir ama onu da okumamız lazım. Mesela hatırlıyorum, babamın da katkısı var. Böyle anneannemin evindeydik. Anneannem 4. katta, aşağı indiğimizde 1. katta bir tane ne deniyor ona, insanlar kitaba atmışlar. Bir de kitap atmamalıyız. Tamam, vermeliyiz ama kitap atmak hoş bir şey değil. Aldık. O güzel bir kitaptı. Böyle hatırlamıyorum adını ama böyle bir tane kapağında bir tane kız vardı. Lamba tutuyordu. Belki okuyanlarınız vardır. Gel izlerseniz alta yorumları yazın. Öyle.
Bence kitap seçilmemeli. Bundan sonraki videomuzda eğer çekersek size güzel bir kitabımı anlatacağım. Küçük Kadınlar adlı kitabım burada duruyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kitap. Gördüğünüz gibi diyorum, içini bilmiyorsunuz ama böyle baskısı çok güzel. Ben çok sevdim kitabı. Şeyden bulabilirsiniz, ne deniyor ona. Şu anda hala satılıyor mu bilmiyorum ama Eskişehir'de özellikle bir tane kitap fuarı kurulmuştu. Oradan almıştım. Migros'ta da kuruluyor. Türkiye Bankası'nın kültür yayınlarında bir kitabı. İş Bankası'nın. Yani bu daha böyle hafif bir dille anlatıyor bunu. İşte ne deniyor ona? 40 günde dünya turunu böyle bir adam varmış, adam gezmeye gitmiş gibi anlatıyor. Baba annem bana bir kitap almış. Böyle uzun, uzun ince şöyle bir kitaptı yani. Ama mesela İş Bankası'nın kitabı daha kalın yani şöyle filan. Ama böyle bence daha anlatım daha eğlenceli. Yani daha hayal kurmaya yönelik. Ben seviyorum İş Bankası yayınlarını. Size tavsiye edeceğim yazarlar da olacak. Bazı insanlar Türk yazarları o kadar çok okumuyorlar. Böyle daha fantastik okuyorlar. Atıyorum bir tane kitabım vardı benim. Ne deniyor ona? Kalbe Yolculuk diye bir şey var. Böyle fantastik. Bence biraz iğrençti ama okuduğum kitap yine okulda bir kitap fuarı açılmıştı. Dizmişlerdi. Oradan almıştım. O da güzel bir kitaptı. Ama şeydi böyle daha fantastikti. Yine yabancı bir yazarım. Bence Türk yazarlar da güzel oluyor. Türk yazarlar böyle dışarıda gördüğünüz dünyayı daha çok anlatıyorlar. Ama yabancı yazarlar da yine aynı şekilde güzel anlatıyorlar. Ama bazı fantastikler var ki ben o tür kitaplardan hoşlanmıyorum. Ama yine de alırsam okuyorum. Mesela size benim annem bana Şirin okutmuyor. Biliyorsunuzdur Şirin'i her yerde görüyorsunuz. Şirin okutmuyor. Profesör Pi ile matematiği okutmuyor. Çünkü çok ince kitaplar, çok resimli kitaplar. Yani benim yaş aralığıma uymuyor. Mesela 2. sınıfta bir çocuk okuyabilir. Ama ya da 5. ya da 3. sınıfta bir çocuğa çok hafif gelir. Kendi yaşında onu okumak yerine şey yapabilirler. Daha güzel bir kitap alabilirler. Ya da ne deniyor ona? Daha güzel bir kitap, daha kaliteli bir kitap alabilirler. Benim kitapla ilgili düşüncelerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.